kırk birinci testin yedinci sorusunda birlikteyiz. Bize diyor ki boş bırakılan yere ne gelecek? Bakın boş bırakılan yerde burada ne yapacağım şimdi? Parçayı bir anlayacağım. Başka ülkelerin neredeyse hepsinde konuşma diliyle yazı dili aynıdır. Ancak, ancak nedir? Düşüncenin yönünü değiştiren ifadedir. Osmanlılar zamanında konuşma diliyle yazı dili arasındaki fark bariz şekilde açılmıştı. Şimdi paragrafın başında biz ne görüyoruz? Konuyu görüyoruz. Demek ki bizim konumuz ne? Konuşma diliyle yazı dilinin farklı olması. Ne zaman farklıymış? Osmanlılar zamanında. Bundan bahsedecek konu. Birçok ülkede olmayan yalnız Osmanlılar'da görülen bu durum normal olabilir miydi? Bu ilginç durum aslında bir dil hastalığıydı. Konuşma diliyle yazı dilinin birbirinden farklı olmasını dil hastalığı olarak ifade ediyor yazar. Her hastalık tedavi edilir. O halde bu hastalığın da tedavisi gerekliydi. Bu tedaviyi yapabilmek, yani dildeki ikiliği ortadan kaldırmak için şu iki şeyden birini yapmak lazımdı. Şimdi iki tane şey söyleyecek burada. Bu iki şey ne işe yarayacak? Konuşma diliyle yazı dili problemini, yani fark olması problemini ortadan kaldıracak şeyler olmalı değil mi? Hep bundan bahsetti. Bakalım. Ya diğer Türk devletlerinden öz Türkçe kelimeler alınmalıydı. Şimdi bu biraz garip oldu ama ben yine de okuyayım. Ya da dilimizdeki yabancı kökenli kelimeler Türkçeleşmiş sayılmalıydı. Burada konuşma dili ve yazı dili arasındaki fark yok. Direkt dilden bahsetmiş sadece genel olarak. O yüzden A benim cevabım olamaz. Muasır ne demek? Çağdaş demek. Bu arada asır kelimesinden geliyor. Daha önce bir testte size söylemiştim hatırlarsanız eğer, içindeki sessizlere bakın demiştim. Asır, çağ, dönem demek. Muasır da çağa uygun, döneme uygun, yani çağdaş demek. Seviyesini yakalamak adına ya batıya yönelmeli. Şimdi biz muasır medeniyetler seviyesini yakalamaya mı çalışıyoruz burada? Ben bu cümlenin devamını okumakta zaman kaybetmek de istemiyorum. Neden? Çünkü biz böyle yapalım ki çağdaş medeniyetler seviyesine gelelim demiyor ki. Konuşma diliyle yazı dilini ayıralım diyor. E, pardon, ayrı olan konuşma diliyle yazı dilini birleştirelim diyor. Bu fark önemli sıkıntılar çıkarıyor diyor. O zaman cevap B de olamaz. Dilimizdeki yabancı etkilerden kurtulmak için yabancı etkilerden mi bahsetti burada? Yo, bahsetmedi. Osmanlıcadan bahsediyor. Osmanlıca hem konuşma hem yazı dili sıkıntısı yaşıyoruz bunda diyor. Ama yabancı etkiyle bunun ilgisi yok. O zaman cevap C de olamaz. Ya yazı dili konuşma dili haline getirilmeliydi ya da konuşma dili yazı haline getirilmeliydi. Cevabımızı ne kadar güzel bulduk değil mi? Neden bu kadar güzel bulabildik? Çünkü parçayı dırırıt diye okuyup geçmedik. Her seferinde söylüyorum. Lütfen paragrafı okurken yorumlayarak, kafanızda oturtarak okuyun. Biz daha şıklara gelmeden zaten yapmamız gereken iki şeyi anlamıştık. Konuşma diliyle yazı dili arasındaki farktan bahsettiğini, bunun sıkıntı yarattığını ve bunun ortadan kaldırılması için ikisini birleştirmek gerektiğini anlamıştık. Burada da ne diyor? Ya yazı dili konuşma dili olsun ya da konuşma dili yazı olsun diyor. Yazı dili olsun diyor. O yüzden cevabımız Denizli. Ya bu halk eğitilmeliydi. Halkın eğitilmesiyle ilgili hiçbir durum yok burada. Cevabımız Denizli.